Merhaba, egzozomlar nedir? Eksozomlar hücreler arası iletişimi sağlayan nanopartiküllerdir. Hücrelerin birbiriyle iletişim kurmasını sağlarlar. Eksozomlar iyileşme faktörleri içerirler. Eksozomlar canlılığı sağlarlar. Egzozomları e, vücut sıvılarından elde edebiliriz. Kandan, plazmadan ya da amniyotik sıvıdan egzozomları elde edebiliriz. Eksozomlar enjekte edildikleri dokuda hızlı bir şekilde iyileşme, canlılaşma ve gençleşme sağlarlar.
Hocam, egzozomları hangi alanlarda kullanabiliriz?
Son dönemde egzozomları kullandığımız alanlar giderek genişli, genişliyor. Ortopedide eklem rahatsızlıklarında, eklem kireçlemelerinde, menisküs yırtıklarında, bağ hasarlarında sıklıkla kullanıyoruz. Omuz yırtıklarında kullanıyoruz. Diğer bölümlerde ise ürolojide, örneğin mesela e, erektil disfonksiyonda kullanabiliriz. Kadın doğumda kullanabiliriz. Sıklıkça kullanılan bir bölüm ise cildiye ya da dermatolojik rahatsızlıklar. Cilt gençleştirmede kullanabiliriz. Hatta son dönemde Alzheimer'da bile egzozomları kullanabiliyoruz. Egzozomların kullanımı son dönemde giderek yaygınlaşıyor ve oldukça başarılı sonuçlar veriyor.